on iki Nisan iki bin yirmi üç Çarşamba Genç Tatar Haber Saati ile sizinle beraberiz. Geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere aktaracağız. Günün ilk haberi, İşgalci Rusya Kırım'daki hendek ve barikat sayısını arttırıyor başlıklı haber. Rus işgal güçleri Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin karşı saldırı operasyonu başlatma ihtimali karşısında işgal altında bulunan Kırım'da son birkaç haftada bir siper ve barikat ağı inşa etti. Savunma hatlarını aceleyle inşa eden işgalciler tank savar engelleri kurdu, hendekler kazdı ve topçu teçhizatları konuşlandırdı. The Washington Post gazetesi tarafından yayımlanan Makar uydu görüntülerinde işgalcilerin inşa ettiği savunma hatları görüntülendi. Gazetenin hazırladığı habere göre işgalciler Kırım'ın Canköy bölgesindeki Avuz kırk ve Sensuv köyleri, Sak bölgesindeki Ayırça köyü, Armanpazarı kasabası ve diğer yerleşim yerleri yakınlarında savunma hatları inşa etti. Ukrayna'nın ilkbaharda taarruzu başlatacağı söylemleri yayılmaya başladıktan sonra işgalcilerin savunma hatlarının sayısını önemli ölçüde artırdığı belirtiliyor. İşgalciler Karadeniz kıyısı boyunca tank savar beton bariyerleri, topçu sistemleri yerleştirdi ve hendekler kazdı. Sivaş Gölü tarafında çekilen görüntülerde uzunluğu bazı yerlerde dokuz yüz metreyi bulan geniş bir hendek ağı görünüyor. Hendeklerin önüne ise tank savar bariyerler yerleştirildi. Haberlere göre Rusya'nın Kırım'daki savunma hatlarını son birkaç haftada artırdığına dikkat çekiliyor. Örneğin Sak bölgesindeki Ayırça köyünde yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üçte çekilen görüntülerde boş kıyı görünüyor. Ancak yaklaşık iki hafta sonra on iki Mart'ta çekilen görüntülerde ise deniz kenarında hendek çizgisi görmek mümkün. Ayrıca köyün yakınlarında çekilen görüntülerin birinde hendeklerde konuşlandırılan topçular görünüyor. Günün bir başka haberi, Ukrayna sözde Kırım müftüsü Emirali Ablayev'i gıyaben yargılayacak başlıklı haber. Ukrayna yetkilileri Kırım'da Rusya ile işbirliği yaparak devletlerine ihanet eden kişilerin peşini bırakmıyor. Kırım'ın Rusya tarafından işgal edilmesinden sonra Ukrayna'nın ana kısmında faaliyete başlayan Kırım Özerk Cumhuriyeti Savcılığı, işgalin ilk günlerinden beri Kremlin yönetimiyle işbirliği yapan sözde Kırım müftüsü Emirali Ablayev'in dava dosyasının mahkemeye gönderildiğini bildirdi.
Savcılıktan yapılan açıklamada Ablayev'e Ukrayna Ceza Kanunu'nun Rusya'nın askeri saldırganlığı haklı çıkarma, saldırganları yüceltme ve e, işbirlikçi faaliyetler çerçevesince suçlamaların yönelti-, yöneltildiği aktarıldı. Kırım Savcılığı basın servisi tarafından yapılan açıklamada propaganda medyalarında konuşan sözde Kırım Müslümanları müftüsü işgali haklı çıkarıyordu. Rus dünyasının fikirlerini yayıyordu. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırganlığı hakkında olumlu yorumlarda bulunuyordu. Ayrıca sanık etnik gruplar arası ilişkileri dengelemek adına Rus diline ve kültürüne saygı göstermeye çağırdı. Buna ek olarak Ukrayna Yarımadası'nın işgaline karşı çıkan ve iki bin on dörtten sonra Kırım'ı terk etmek zorunda kalan ve Ukrayna anakarasına taşınan Kırım Tatar halkının temsilcilerini de kınadı ifadelerine yer verildi. Bir diğer haberimiz, Kırım Tatar Dili ve Edebiyatı öğretmeni Esfure Azizova vefat etti başlıklı haber. Kırım'da Kırım Tatar dilinin okullarda öğretilmesi için mücadele eden Kırım Tatar Dili ve Edebiyatı öğretmeni Esfure Azizova vefat etti. Kırım Tatar İnsan Hakları Savunucusu Mümine Saliyeva, seksen yaşında hayatını kaybeden Kırım Tatar Dili ve Edebiyatı öğretmeni Azizova'nın Bahçesaray'daki Köklüz köyünde toprağa verildiğini bildirdi. Saliyeva yaptığı paylaşımda ibadet, bilgi, ahlak, insanlarla ilişkiler, halkın çıkarlarını savunma, bunların hepsi hayatında uyumlu bir şekilde birleşiyordu. Her zaman herkes için zaman buluyordu. Anlamlı ve inançlarla dolu bir hayat yaşadı ve cennet kapılarının açıldığı bu mübarek ayda Cenab-ı Hakk'a yürüdü ifadelerini kullandı. Esfure Azizova on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte tüm Kırım Tatar halkı ile birlikte Kırım'dan Rusya'ya sürgün edilmek zorunda kalmıştı. Daha sonra ailesiyle Özbekistan'a taşındı. Ailesine yardım etmek için küçük yaşta çalışmaya başladı. Azizova ilk kez bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Kırım'a yerleşmeyi denedi. Ancak aile Kırım dışına sürgün edildi. Bundan sonra aile Kırım'a yakın bulunan Novorossiysk bölgesinde yerleşme kararı aldı. on beş yıl sonra bin dokuz yüz seksen sekizde Kırım'a geri dönen Esfure Azizova'nın ailesi Canköy, Canköy bölgesindeki Mayskoye köyüne yerleşti. Azizova köydeki okulda Kırım Tatar dili öğretmeni olarak çalışmaya başladı. Esfure Azizova ve diğer Kırım Tatar aktivistlerin çabaları sayesinde Canköy bölgesindeki Kalay kasabasında ve Zareçnoye köyünde Kırım Tatar okulları açılmasına vesile olmuştu.
Bir başka haberimiz. Kırım'da arsa alan Rus askerler savaş, savaş suçu işlediğini itiraf etmiş olacak başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'ın işgalci yönetimi, Ukrayna'daki savaşa katılan Rus askerlere ücretsiz arsa dağıtımına başlamaya hazırlanıyor. Yaklaşık bir hafta önce Kırım'ın sözde başkanı Sergey Aksonov, Ukrayna'daki savaşa katıldıkları için ödüle layık görülen Rus askerlerine sağlanan sosyal destek adı altında işgal altındaki Kırım'da ücretsiz arsaların alınması için belge dağıtımını yedi Nisan'da başlatacaklarını duyurmuştu. İşgalcilerin Kırım'daki arsaları Rus askerlerine dağıtmasını yorumlayan Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Refat Çubar, Ukrayna'ya karşı savaşa katıldıkları için ödül olarak işgal altındaki Kırım'da bir arsa alacak olan her bir kişi aslında kendi elleriyle ciddi bir suç işlediğini itiraf eden bir açıklama imzalamış olacak değerlendirmesinde bulundu. Günün bir başka haberi, ağır kalp hastası Ahmet Süleyman hapse gönderildi başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'da işgalcilerin Kırım Tatarlarına baskı uygulamak amacıyla kurguladığı sözde Hizbut Tahrir davası çerçevesinde mahkum edilen yurttaş gazeteci, kalp rahatsızlığı nedeniyle ev hapsinde tutulan Kırım Tatarı Ahmet Süleyman tutuk evinde hapsedildi. Kırım Tatarı Ahmet Süleyman Mart iki bin yirmide sözde Hizbut Tahrir davası çerçevesinde yasa dışı alıkonuldu. Ağır kalp hastası olduğu için soruşturma ve yargılama süreci boyunca Süleyman ev hapsinde tutulmuştu. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir Rostov-na-Donu kentindeki Güney Bölgesi Askeri Mahkemesi Kırım Tatar hakkında on iki yıl hapis kararı aldı. Daha sonra Rus Temyiz Mahkemesi dokuz Şubat iki bin yirmi üçte Süleyman hakkında alınan kararı onadı. Davanın temyiz incelemesi sona erdiği ve mahkemenin kararı yürürlüğe girdiği için Federal Cezaevi Servisi görevlileri Ahmet Süleyman'ı alıkoyarak tutukevine götürdü. Kırım Tatar siyasi tutsağın eşi Lilya Lumanova, sağlık durumu ile hapishanedeki koşullar uyumsuz olduğu için bu cezayı ölüm ceza-, cezası olarak değerlendiriyoruz. Ahmet'in pek çok hastalığı var. Bunlar kalp, akciğer, mide ve eklem hastalıkları açıklamasında bulundu. Arteriyel ve mitral kalp yetmezliği sağlık sorunuyla mücadele eden Kırım Tatar siyasi tutsak Ahmet Süleyman'ın acil kalp kapağı değiştirme ameliyatı olması gerekiyor. Mahkeme süreci boyunca avukatlar Süleyman'ın bu şekilde cezalandırılmasının yanlış olduğunu savundu.
Mahkeme kararını değerlendiren avukat Lilya Gemeci, söz konusu kararın Ahmet Süleyman için ölüm cezası olduğunu vurguladı. Ayrıca Ukrayna'da faaliyet gösteren insan hakları örgütleri yayımladıkları ortak açıklamada Ahmet Süleyman acil kalp kapağı değiştirme ameliyatına ihtiyaç duyması nedeniyle cezaevinde hayatını kaybetme riskiyle karşı karşıya. Hapis cezası yurttaş gazeteci için bir ölüm fermanıdır ifadelerine yer verildi. Rusya'dan Kırım Tatar siyasi tutsak Ahmet Süleyman'ın derhal serbest bırakılması için çağrıda bulunan insan hakları savunucuları, uluslararası toplumdan Ahmet Süleyman ve işgal altındaki topraklarda Ukrayna vatandaşlarının yasa dışı alıkonulması ile ilgili, ilgisi olan kişilere karşı kişisel yaptırımlar uygulamasını istedi. Aktivistler, Kırım ve diğer işgal altındaki bölgelerdeki insan hakları ihlallerini önlemek amacıyla Rusya'ya uygulanan diplomatik, siyasi ve ekonomik baskıyı artırma çağrısında bulundu. Bir başka haberimiz, işgalciler Kırımlıları Rus ordusuna katılmaya zorluyor başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'ın Kremlin kontrolündeki kukla yönetimi, Yarımada'da bir yasa dışı askere alma kampanyası daha başlattı. İşgalciler kampanya çerçevesinde iki bin beş yüz genç erkeği Rus ordusuna almayı planladıklarını duyurdu. Bununla birlikte Akyar'ın sözde yönetimi, askere çağırma kampanyası çerçevesinde beş yüz kişiyi Rus ordusuna almayı planladığını açıkladı. Böylece Rus işgalciler sadece resmi verilere göre birkaç ay içinde üç bin Kırımlı genci yasa dışı bir şekilde Rus ordusunda hizmet etmeye zorlayacak. İnsan hakları uzmanları Kırım'da yerli halk olan Kırım Tatarlarının en fazla askere çağrılan etnik grup olduğunu belirtti. Kırım S O S İnsan Hakları Örgütü Yönetim Kurulu Başkanı Oleksiy Tilnenko, Kırım Tatarlarının işgalci Rus yönetiminin baskılarına maruz kalmaya devam ettiğini vurguladı. Tilnenko, zorunlu seferberlik sırasında iki bin yirmi iki yılının sonbaharında bazı yerleşim yerlerinde askere çağırma ceplerinin yüzde doksanının Kırım Tatarlarına verildiğini aktardı. Günün bir başka haberi, Ukrayna Cumhurbaşkanlığı resmi iftar programı düzenledi başlıklı haber. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Kırım Tatar Milli Meclisi temsilcileri, Ukrayna Devleti'nde görevli Kırım Tatarları, Ukrayna ordusunda görevli Müslüman askerler, Ukrayna Müslüman toplumunun temsilcileri, Müslüman yabancı diplomatik misyon temsil-, temsilcileri ve Ukrayna devlet yöneticilerinin katılımı ile iftar programı düzenledi.
İftar programında Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ve Kırım Tatar halkının milli lideri Ukrayna Milletvekili Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu konuşma yaptı. Kırımoğlu, Ukrayna Cumhurbaşkanı'na Kırım'ın Rus işgalinden kurtulması için verdiği mücadele ve Kırım Tatar halkına verdiği destek için teşekkür etti. Zelenski ise konuşmasında şöyle ifadelere yer verdi. Bugün Ukrayna'da bir geleneğe başlatıyoruz. Kahramanlarımız, Müslüman savaşçılarımız, Kırım Tatar Milli Meclisi, Ukrayna'daki tüm Müslüman toplumun temsilcileriyle birlikte resmi düzeyde bir iftar düzenliyoruz. Böylece Ukrayna'nın her insana, her topluluğa değer verdiğini teyit ediyoruz ifadelerine yer verirken ayrıca Ukrayna'nın bağımsızlığına destek veren tüm Müslümanlara minnettar olduklarını ifade ederek Ukrayna topraklarımızda özgürlük ve güvenlik olması için savaşanları her zaman hatırlayacaktır. Hepimiz inançla birleştik ve önümüzde uzanan tüm yolu kesinlikle bilmesek de bir şeyden kesinlikle eminiz. Kırılmayacağız, ayrılmayacağız ve silinmeyeceğiz. Çünkü birlik ve beraberlik adına, hürriyet adına yürüyoruz. Bize bu esası verene güveniyoruz. Bize hayatı verenin, bize zaferi de vereceği günün geleceğine inanıyoruz, dedi. Günün ve haftanın son haberi, Rus işgaline karşı vatanını savunan bir Kırım Tatar asker daha şehit düştü başlıklı haber. Ukrayna ordusunda görev yapan Kırım Tatarı İsmet S. Rus saldırılarına karşı mücadele ederken şehit düştü. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Refat Çubar, Rus işgalcilere karşı mücadele ederken aldığı yaralardan dolayı hayatını kaybeden Kırım Tatar askerine bugün Kiev bölgesindeki Boyarka kentinde toprağa verildiğini bildirdi. Refat Çubar yaptığı açıklamada, İslam kurallarına uygun olarak savaşçıya son yolculuğunu uğurlayan din kardeşlerine, silah arkadaşlarına ve Boyarka toplumuna te- teşekkür ediyorum. Allah rahmet eylesin ifadelerini kullandı. Kırım Haber Ajansı kaynaklı haberleri sunduk. Ben Aruvaysa. Sağlıkman kalınız.